Herkese merhaba, ben Naklov'dan Hilal. Naklov Dijital Pazarlama ve Performans Ajansı'nda dijital pazarlama uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere işletmenizin dijital dünyadaki tek şubesi olan web tasarım sürecine başlamadan önce nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Böylece bizimle çalışmasanız dahi bir ajansı nasıl doğru anlayabileceğinizi veya nasıl zaman ve nakit kaybetmemeniz gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Web tasarım sürecinin en sancılı kısmı size ait olan web sitesinin yazılım kodlarını ve kaynak kodlarını sizlere verip vermemeleridir. Ülkemizde çoğu amatör web tasarım ajansı bahsettiğimiz bu konuyu vermemek şeklinde süreci yönettiğinden işletme sahipleri bir süre sonra ne yazık ki problem yaşayabilmektedir. Hatta sektör içerisindeki duyumlarımız neredeyse her yıl ya da iki üç yılda bir anlaşmazlıklar nedeniyle yeniden web sitesi yaptırmak zorunda kalan onlarca işletmenin olduğu yönünde. Bu ve bunun gibi daha onlarca nedenden dolayı öncelikle çalışmak istediğiniz ajansa web sitenin kaynak kodlarının ya da full admin erişiminin verilip verilmeyeceğini öğrenmelisiniz. Bu durum web tasarım projesini tamamlayan ekip ile bir problem yaşadığınızda ya da kendilerine mücbir sebeplerden dolayı ulaşamadığınızda başka bir ajans ile hızlı bir şekilde çalışmaya devam edebilmenizi sağlar. Bu sayede vakit ve nakit kaybetmemiş olursunuz. Sormanız gereken bir diğer soru veya sorular hızlıca şu şekilde olmalı. Web sitenizin yazılım dili ne olacak? Sitenizin yazılımı hazır bir altyapıya mı sahip olacak yoksa özel olarak mı geliştirilecek? Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi bu gibi soruların cevaplarını önceden öğrenmemiz gerekiyor. Tekrar ediyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bu sorular kritik ve hayati önem arz ediyor. Peki Naklov ile bir web tasarım projesi nasıl ilerler? Naklov ile bir web tasarım projesine başlamaya karar verdiğiniz zaman öncelikle alanında tecrübeli teknik satış, pazarlama uzmanımız sizinle bizlere ilettiğiniz iletişim kaynaklarından birini seçerek iletişime geçer. Kısa bir görüşme sonunda tüm süreci tam anlamıyla anlayabileceğiniz, Türkiye'de daha önce hiç görmediğiniz interaktif bir süreç teklif linki gönderir. Tabi bu arada kendisine dilediğiniz ve merak ettiğiniz tüm soruları iletebilirsiniz. Sizler teklif şablonunu inceleyip bizlerle çalışmaya tam anlamıyla karar verdikten sonra sizleri daha iyi anlayabilmek adına projede aktif rol oynayacak ekip arkadaşlarımızla birlikte toplantı gerçekleştiririz. Projenizi bir kez daha dinler ve projeniz için özel bir yazılım mı yoksa hazır bir yazılımın mı gerektiğine karar veririz. Bu kararı verirken maliyet, süre ve projenin sürdürülebilirliği gibi faktörleri göz önünde bulundururuz. Ayrıca yalnızca tasarım ve yazılım süreçlerinizi değil, ayrıca yalnızca tasarım ve yazılım süreçlerinizi değil, aynı zamanda proje tamamlandıktan sonraki pazarlama stratejilerinizi de sizler müsaade ettiği takdirde planlarız. Planlar tamamlandıktan sonra tüm ekibimiz ivedi bir şekilde görevlerini tamamlar. Bu arada süreç sizlere ilettiğimiz teklif belgesindeki takvime göre ilerler. Süre tamamlandığında dijital pazarlama faaliyetlerinde de yanınızda olarak projenizin hedef kitlenize en etkili şekilde ulaşmasını sağlarız. Özetlemek gerekirse, Naklov ile projenizin başlangıcı ve ticari gelir elde etmeye başlayacağınız sürece kadar olan kısmı kusursuz ilerler. Ardından diğer ticari gelir elde etmeniz gereken aşamaya geçeriz. O kısmı burada değil, diğer hizmet sayfalarımızda bulabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu varsa hemen bizimle iletişime geçin ve uzmanlarımız sizi arasın.